Minecraft oynayacağız. Bu serinin ilk bölümü.
Abi ne yapıyor?
Öyle. Bu arada server IP'si de vereceğim. İlk önce biraz kasılacağız.
Ben de çocuklarım.
Biraz kasılayım.
Ya bu benim çocuklarım değil miydi?
Hayır Aybars, bu farklı bir server. Bu eski serverımız değil.
Eski server'a geçsene.
Eski serverda videoları gelecek. Bu yeni server. Hani o serverda biraz geliştik ya. O yüzden buradan çekelim dedim. İlk önce biraz kasılalım.
Hepsini mi kasılacağız? Sana vuracağım.
Dur. Şuraya koydum. Şimdi şuraya. Bununla da yapabilirim ama böyle tercih edeceğim. Şimdi ilk önce biraz çubuk. Minecraft'ta ilk yapacağım şeylerden biri.
Çubuk.
Sonra
Ne yapıyorsun?
bir kazma yapıyorum.
Bana da yapsana.
Yok.
Neden?
Şimdi değil.
Gel.
Şöyle. Ah. Şuraya da iki tane. Şuraya. Böyle oynamayı şey yapamadım. Mouse'la oynamaya alışmışım. Mouse açarım bir ara. Şimdi ilk önce küçük sıradan bir maden yapacağım.
Bu arada oyundan çıkmam lazımdı çünkü oyunum dondu. Ya geri geldiğimde de oyun dondu. Oyundan geri çıkayım. Sıfırlamam lazım abi şu oyunu.
Hayır.
Ama yoksa donması gitmez.
Gir o zaman. Hayda, çakıllık yere geldik. Ay var, chat'i açmışsın. Allah Allah. Chat'i açmış çocuk.
Ne?
Neyse. İlk önce biraz kasıldık.
Baksana.
Şimdi taş kastım. Tabi demir daha kasacağız. Büyük ihtimalle serinin ikinci bölümünde olur. Şimdi kendime bir eşya yapmadan önce ağaç ev yapmayı düşünüyorum.
Yeah.
Ağaç ev için ilk önce bir merdiven yapalım.
Neredesin?
Buradayım. Yapamadım. Biraz daha çubuk. Çubuk. Tamam. Şimdi
Çık bak. Aferin.
tamam. Şimdi bir tane yaptık. 3 tane yapmışız.
3 tane.
Okey. Şöyle bu bizim ağaç evin ilk malzemesi olacak. Ağaç ev biraz büyük olacak. Burayı biraz kazıyalım.
Ben de çocukları evcilleştireceğim. Ben daha da çok çocuk evcilleştireceğim.
Alışkanlığım var. Aybars da tavuk evcilleştiriyor kardeşim. Şimdi ilk önce şu gerçekten yanlış yaptım. Şimdi şuraya merdiven koyacağım.
Bebeği göstersene. Aa abi elma düştüm. Elma buldum.
Tamam.
Elma düşmüş.
Tamam tamam.
Düşmüş buldum. Hoş elma yemek ister misin?
Yok.
Neyse ben acıkınca yerim. Yani.
Şimdi ilk önce benim tuzak kapısı yapmam gerek.
Neden?
Ondan sonra bayağı tahtaya ihtiyacım olacak. Çünkü ağaç ev yapacağız. Ağaç ev en az maliyetli şeylerden biri.
Hoş ben tavşanı öldüreyim.
Hızlı yapmak istiyorum o yüzden.
Hoş tavşanı öldür.
Yok.
Tacı öldüreceğim o zaman. Ay kaçma kaçma.
Şöyle.
Vuracağım diye kandırdım, kaçtı diye.
4 tane. Daha da fazla yapmam gerek. Bir de benim kömüre ihtiyacım var. O yüzden şu tahtayı eriteceğim.
Ha?
Odunu pişireceğim yani. Kısaca. Şimdi ilk önce ağaç evi kırmamış ol.
Ben acıkınca bunu yiyeceğim.
Tamam, kırmamış.
Elmayı. Ben acıkınca elma yiyeceğim. Elma buldum.
Tamam. Yersin.
Arkadaşlar. Elma buldum.
Hayda, bitti.
Arkadaşlar ben elma buldum.
Tamam Aybars, salladık. Şimdi şunu kıracağım. Yeni başlangıç yapıyoruz. Biraz zor başlangıçlar. Kardeşim zaten hiçbir şeye yardımcı olmadığı için.
Tamam onu kazayım bari. Bana kazma yap da onu kazayım.
Sakın yap. Ay kardeşimin de mantığı. Yav kazmayla odun kırılır mı?
Kırılır.
Nasıl kırılır?
Onunla değil mi kırılıyorsun?
Baltayla kırılır evladım.
Olur mu? Başka yap.
Balta yapamam. Eşyam yok.
O zaman eşya ay.
Eşya yapıyorum zaten şu anda, görüyorsun.
Yapıyorsun. O zaman eşya yapınca bana kazma yapsana.
Şimdi
Eşya yapınca bana kazma yapsana.
şöyle.
Aç bana
Bu arada burası net dökülecek. Bak net gidecek dedim. Hemen gitti. Vallahi 1.12.2 sürümü de mantığı böyle.
karneniz iyi geçti mi? Benim geçti.
Kardeşimin karnesi iyi.
Sizin karneniz?
Şimdi ben şimdilik prototip yapacağım. Yani direkt toprakla yapmam gerek.
Sizin karneniz nasıl?
Yoksa naneyi yeriz. Çünkü gece olacak.
Sizin karneniz nasıl arkadaşlar?
Siz de yorumlara yazın. Bugün de karne günü. Ben de sizi sıkmayayım canınızı. Video yollayayım dedim. Sizler için karneyi aldım. Direkt eve geldim. Video çekiyorum şimdi.
Ana küçücük tavuk buldum. Bunu evcilleştirsem mi? Küçük değil de büyük de olabilir. Ağacın altına girdiği için göremedim. Büyükmüş.
Hayda. Hem ağaç evlerde bayağı iyi oluyorlar. Şimdi
Büyük.
en sevdiğim build olan ağaç evi yapıyoruz. Ama ilk önce Ömer toprak kaz.
Bende bir tane toprak var. Bir tane.
Yallah.
Tamam, ben bir sürü toprak kazarım.
Acıktık.
Ben
1.12.2 sürümü de yani arkadaşlar 1.12.2 benim klasiğim. Hep bunu oynarım. Çünkü 1.12.2'den sonraki sürümlerde hiç online yapamıyorum. Yani kardeşimin telefonu falan error veriyor. O yüzden hiç yapamıyorum. Hiç. Bu nedenle en sevdiğim sürüm 1.12.2. Başka bir sürüm istemem.
neden?
Aha gece oluyor. Naneyi yedik.
Neden?
Hiçbir şey yok.
Benim elmam var.
İkinci güne bir sürü şey yapacağız.
Bir de 12 tane şeyim var.
Yatak olmadığı için bu arada videoyu atlatacağım.
İşte.
Ayber sen de çok şey yapma lütfen.
Evet.
Yiğit, kokoslar var çikolata. Yemek ister misin? Çok affedersin.
Şimdi arkadaşlar buraya bastım, bastım. Buraya da bastım. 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 Ömer sağa çeve gel.
Nerede?
Hayda.
Sen.
Oy. Oh. Oh. Telefon kırıldı. Fena düştüm. Ben şimdi kardeşimi getiriyorum. Çocuk baya baya geride. Çok da geride değilmiş aslında. Topraktan ağaç yaptık.
Topraktan nasıl? Nasıl? Aç bir de ışıklar yapsana.
Kardeşimi getirdim.
Bir de ışık yapsana.
Okey.
Işık.
Ayvers.
Aç bir de ışık yapsana.
Işık yapamam.
Ne?
Malzemem yok.
Kum mu lazım? Kum.
Hayır. Malzemem yok.
O zaman
Malzemem yok. Şimdi malzeme toplayamam. Ne yaptın bana?
Abi.
Creeper var aşağıda. Bana niye vurdun? Bir de bana tuzak kuruyor. Şuraya eğileceğim. Ağaç yumruklayacağım. Bunu yapmayın. Enderman var.
Enderman mi? Nerede?
Gözlere bakma, aşağı bak.
Nerede?
Şurada.
Nerede?
Aşağıda. Bak, sesi de duyuluyor. Abi Enderman en sevdiğim yaratıklardan. Kardeşimin ise en sevdiklerinden. Yani Enderman'i hani kesemezsiniz ama suda durduğunuz sürece size hiç...
Benim en sevdiğim Creeper vallahi. Creeper neden zombiyi patlatıyor?
Arkadaşlar Creeper'lar aslında kolay. Hilesi var onların. Şimdi vuracaksanız geri gideceksiniz. Vuracaksanız geri gideceksiniz. Bu arada Java oynuyorum.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Ben bir keresinde zombiyi öldürüyordum. Öldürürken Creeper geldi zombiyi patlattı. Beni patlatmadı vallahi.
Evet. Creeper'lar kardeşimi seviyor. Şimdi.
Vallahi seni seviyor, seni patlattı.
Enderman. Mami.
Nerede lan?
Vurma.
Enderman nerede?
Bizi gözüne baktık sanırım.
Çit yapmam gerek ama yapamıyorum da.
Abi koyun görüyorum. Onu öldürürüm. Koyun görüyorum. Onu
Sabah dışarı çıkamayacağız.
Koyun öldürürüm.
Creeper'ı da bu yanını seviyorum. Gözüne bakınca eski sürümlerde peşinizi bırakmıyor abi. Bayağı gıcık.
Ha. Ya bu ne? Öylece bir şey yazıyor.
Işınlanıyor. Yağmur da yağıyor. Abi Herobrine'ın Seed'e denk gelmiş olmayak.
Sen çikolatalı ekmeğini koydun, yedin mi anneciğim?
Yemedim.
Arkadaşlar sanırım Herobrine'ın Seed'deyiz. Anlamadım ama naneyi yedik.
Arkadaşlar bu arada ben bir keresinde Herobrine gördüm o yüzden.
Arkadaşlar onun Herobrine gördüğü dediği benim karakterim. Bu arada arkadaşlar benim Bedrock...
Hayır, ağacın üstünde bir isim yazıyordu valla.
Evet. Doğru.
Herobrine.
Ha bu arada
Valla sen gelmiştin, hala orada duruyordu. Bana bakıyordun.
benim seri telefonda error çıkmıştır. Bu arada arkadaşlar benim Bedrock karakterim Herobrine.
Yok, telefonuma öyle çıkmadı.
İnanmıyorsanız yeni bir seri başlatacağım.
Telefonuma bir şey yapmadı. Hoş bildiğin telefonuma bir şey yapmadı.
Yeni bir seriyi çıkarırım hatta. Ama kırma.
Ya kırmıyorum.
Altta Enderman var.
Ben kırmıyorum.
Niye burada duruyor? Tamam sen ona sakın vurma. Yoksa bizi öldürür.
Nasıl?
Peşimizi hiç bırakmaz. Bunu eski bir sürümde yaptım. PlayStation 3 versiyonunda.
PlayStation 3. PlayStation 5 mi 3?
Şimdi şöyle fareyle yapacağım. 2.
Arkadaşlar.
Şu anda eski sürüm oynar gibi yani.
Arkadaşlar.
Alfalar oynar gibi, alfa oynar gibi. Resmen onu gibi yapıyorum ince iş.
Arkadaşlar siz hangi oyunu seviyorsunuz?
Aybars. Neyse. Şimdi ara. Şimdi arkadaşlar bir tane balta, bir tane de kılıç yapacağız. Enderman altımızda.
Ciddiyim. Şimdi araya yedik. Ya Aybars'la girdiğim her serverda Enderman var. Abi nasıl bir şans bu?
Ya neden vuruyorsun?
Affedersin.
Ben de sana bir kere vuracağım, bitecek.
Hayır, benim canım az. Ya ölüyorum. Vurma.
Ben de sana vuracağım.
Hayır vurma.
Benim iki canım gitti. Bari elma yiyeyim.
Öldürürüm seni.
Abi sana vereyim. Gel gel elmayı. Senin canın çok az. Vereyim mi? Bana bir tane elma var.
Ayıyız. Ne?
Vereyim mi?
Tamam. Arkadaşlar sabah olunca ben sizi şey yapacağım. Birazdan gelirim. Geri geldim arkadaşlar. Sabah olmuş. Yağmur yağıyor dedi kardeşim. Hakikaten yağmur yağıyor. Ya şu koskoca Minecraft'ta en sevdiğim olay sabah olsa bile yağmur yağması. Hani zombi köylü. Abi zombi köyler bir peşimizi bırakmıyor ya. Her Minecraft oynadığımda var şunlar. Ya git. Git. Öl. Ölmüyor da. Java oynuyoruz ya. Baya zor ya. Olmuyor öyle işler. Gitmiyor.
Çekil, ben de geleceğim.
Arkadaşlar bu serinin ilk videosu. Bunun gibilerinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Like atıp abone olun.
Videoyu burada bitiriyorum. Like atarsanız daha çok kişi görür. Paylaşırsanız sevdikleriniz görür. Abone olursanız beni sevindirirsiniz. Teşekkürler ediyorum. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada 15 tatil boyunca saat 3 gibi video veya canlı yayın yapacağım. Buna benzer videoları anında izleyin arkadaşlar. Saat 3'te videom bitmiş olacak. Siz de o zaman izlersiniz. 15 tatil hariç saat 7'de ise normal hafta içi saat 7'de video göndermeye çalışacağım. İnşallah çok izlenir.
Arkadaşlar size de karnımı göstereyim mi?
Yok. Bay bay arkadaşlar.
Görüntüleri alabiliyor musun?
Bay bay arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Serinin bir sonraki videosu yarın geliyor. 15 tatil boyunca videolar atmaya devam edeceğim.